Arkadaşlar merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Giresunspor taraftarları son iki hafta hakkında neler düşünüyor? Şampiyonluk bu şehre gelecek mi? Bununla alakalı bir video çektik. Bunları size gösteren videoda zaten ilerleyen sahnelerde izleyeceksiniz. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz ve abone olmayı lütfen unutmayalım. Arkadaşlarınıza ve eş dostunuza lütfen linkimizi göndererek bize destek olalım. Son iki hafta hakkında benim düşüncelerim bir Giresunspor taraftarı olarak ve Giresun Tarafsız Gazetesi Yazı İşleri Müdürü olarak son iki haftayı da Akhisar ve Tuzla maçını çok rahat bir şekilde kazanarak o çok beklediğimiz 44 yıllık özlemimiz sona erdireceğiz. Herkese iyi seyirler, kendinize iyi bakın.
Giydik formayı, düştük yoluna. Yeşil beyaz arma aşkına. Vur inlesin Çotanak Arena. Taraftarın seninle Giresunspor. Şereftir kalbime büyük sevdan. Aşkın adı Giresunspor. Şanlı tarihin ve bayrağınla sen çok yaşa Giresunspor. Yeşil beyaz saldır çotanak, ez geç durma.
Evet Murat Bey, Giresunspor'un şampiyonluğu için Giresun'da yaşıyorum. Trabzonlu olmama rağmen gönülden destekliyorum. Şampiyon olacağına inanıyorum. Şampiyon Giresun.
Şampiyonluğa inanıyorum. Bu hafta Allah izin verirse Akhisar'ı sahamızda yeneceğiz, ezeceğiz. Son haftada Tuzla maçında deplasmanda Allah izin verirse galip geleceğiz. Biz bu işi burada bitireceğiz. Giresunspor bu sene Süper Lig'e çıkacak Allah'ın izniyle. Bu kadar.
Şampiyonluk için son iki hafta. Nasipse bizim çocuklar bizleri mahcup etmeyecek. Allah'ın izniyle iki takımın ikisini de yenip hayırlısıyla şampiyon olacağız. Bu şehir bugünleri görecek. İnşallah şampiyonluk bizim.
Biz Giresunsporluyuz. Son iki hafta kalmış. Sonuna kadar takımımıza güveniyoruz, inanıyoruz. İnanmayan arkadaşlar lütfen bizim inancımızı da zedelemesin. Kalabalık da yapmasınlar, heveslerimizi kursağımızda bırakmasınlar. Biz alayına kadar Giresunsporluyuz. Hedef Süper Lig. O sene bu sene bas oğlum Giresun.
Aynen.
Hasreti dindirmek için son iki maçımız kaldı. 180 dakika takımımıza inanıyoruz. Şehir olarak takımımızın arkasındayız. İnşallah bu iki maçı kazanıp özlediğimiz Süper Lig'e döneceğiz. Futbolcularımıza başarılar diliyoruz.
Giresunspor'umuz için artık son 180 dakika. İlk önce Akhisar'ı kendi sahamızda yeneceğiz ve sonrasında ise Tuzla Spor maçı sonrası şehrimizde şampiyonluk turları atacağız. Bizler inandık, sizler de inandınız. Bu yolun sonu Süper Lig. Ve diyoruz ki ne olursa olsun kazanacağız, kazanacağız ve kazanacağız. 40 yıllık olan bu özlem artık sona erecek. Ve son maç sonrası ise yer gök, yeşil beyaz Giresunspor'umuz olacak. Başarılar çotanaklar.
44 yıllık bir özlemi, bir hasreti dindirmek için yola çıktığımız, büyük emek ve alın teriyle buralara geldiğimiz son 180 dakikamız kaldı. İnanıyoruz, başaracağız. Başkanımız Hakan Karaahmet, yönetimi, futbolcu kardeşlerimiz, Hakan hocamızın yanındayız. İnanıyoruz, başaracağız. Bu sene Süper Lig'e çıkacağız.
Değerli Giresunsporlu futbolcular, Bursa İnegöl'den selamlar. Son 180 dakika elinizden geleni yapıp o şampiyonluğu şehrimize getireceğinize inancım tam. Benim gibi binlerce gurbetteki Giresunlu'nun gözü kulağı sizde. İnşallah bizi sevince boğarsınız.
Giresunspor'un şampiyon olacağına inanıyorum. Son 2 hafta. Yaşasın Giresunspor!
Herkesi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Başımızın tacı olan Giresunspor'da top koşturan bütün gençlere hepinize sonsuz teşekkürler. Bu zamana kadar bizi çok mutlu ettiğiniz için ama mutluluğumuzun en son perdesi olan 180 dakikayı da bizlere rahat yaşatmanızı şu gurbet ellerde Giresunspor'un hasretine yanan tüm Giresunların adına hepinizden canı gönülden 180 dakikayı bitirip bizi 70-71'li yıllarda Galatasaray'ı 3-1 yendiğimiz gibi tekrar seneye bu takımları yenmekte olmanızı rica ediyoruz. Cenab-ı Allah'tan hepinize dua ediyorum. 180 dakikayı bize çok rahat yaşatmanız için. Hepinize ayrı ayrı sevgiler, saygılar.
Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun amacı tamamen Giresun halkının bir bütün olarak son iki haftaya dayanması adına tamamen bireysel olarak yapmış olduğum bir videoydu. Giresun'da farklılık oluşturmak adına lütfen kanalıma abone olalım. Giresun'da olmayanları, yapılmayanları yapmak için talibim. Sizlerden ricam lütfen kanalıma abone olalım. Tekrar bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Çok yaşa Giresunspor. Yeşil beyaz saldır çotana, ez geç durma Giresunspor. Vur titresin rakibin sahada, aşkın adı Giresunspor. Şampiyon Giresun, şampiyon Çotanak.